Sen şöyle işte Luna Park yaptım, videoya devam ediyoruz. Evet. Şimdi planım şu. Şuraya azıcık bir yol çekelim, tamam mı? Nerede? Rice. Şunları şuraya dizelim. Bence mantıklı. Bam. Bam. Evet, şuraya az daha koyalım ki az daha sığsın. Evet. Böylelikle çok para kazanabileceğiz. Bence mantıklı. You can trade your place info. You and ID cannot guardians. Burada eşya mı var? Ha, ben bunları silmeyi falan unutmuşum ya. Neyse, şunları da silelim. Evet, bitti. Nerede? Var, şöyle bir özellik keşfettim. Hepsini böyle seçebiliyormuşuz. Dur dur dur, kapat. Şunları tamamını açamıyor muyum ya? Ya açamıyormuşum ya. Ya multi seçme değil, normal seçme. Evet, şimdi 2 saat hepsini açmakla uğraşacağım. Alevi Luna Parkı I always come back dedi. Evet. Gelin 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 gelin. Oh. Ya şuralara sinir oldum. Şuraları da koyayım. Neyse. Evet, şu an giriyorlar. Şuraya da bir tane koyacağım ben ya. Ne kadar istiyor? 100 1500 tamamdır. O kadar kasarım. Evet, oyun sesi niye de yok? Niye yok diye sormayın. Ben pek sesli konuşamıyorum da genellikle. O yüzden kapatıyorum artık. Neyse. Hadi girin girin, beleş para.
Ya şunların parasını az arttırayım ya. Onu alıyoruz ya. 12 alalım. Bence mantıklı. 12. 12. 12. Evet, fiyatlarını arttırdım. Bu ne, missions falan filan, neyse. Şimdi aktivimiz Daily bonus. Ya 9 saat bir sonra, neyse boş ver. Ya sen de bir yere gireceksen gir be. Seni kovarım. Korktuğum şey başıma geldi. Bu oyunda açlık da mı var gerçekten? Ama şimdi mantıklı, gerçeği söyleyeyim. Ha, şurada milkshake'ci. Şurada pizzacı. Sonra içmek için şurada yemek için patates kızartmacısı. Yanında da burgerci koyamadım. Neyse. Şimdi bunlar acıkınca buradan yemek alacaklar. Beleş enayi parası. Şuraya da hamburger koyacağım. Oo. Buz içecek de alacaklar. Yaz günleri o. Ha, şuraya da hamburger koyayım. Ne? 480 mi istiyor? Bu ne? Bana da var he. En ucuzu pizzacı. Neyse, hamburgerci hocam. Hamburger sevenler de var şimdi yani. Ben pizzacıyım bu arada. Neyse, evet. Az para lazım. Oyuncaklarla oynayın, hamburger kazanın. Yeni kampanya. Oyuncaklarla oynayın, hamburger kazanın. Yeni kampanya. Yeni yeni. Tamam, yemek de almanız sayılıyordu da neyse. Hamburgerci de koydum. Ahmad. Nasıl yazdım? Ari. Boş ver ya. Neyse. Buradan da para kazanıyoruz, buradan da. He. %40 mutlular, 3 Ingrid diye bir kişi. Tradeness ne? Neyse.
Yemekçilerin yanına da süs koyalım bence. Mesela şöyle güzel olur. Hatta yanına şöyle bir şey yapabiliriz. Yani şu neredeydi ya? Roller coaster koymayız da şöyle bir şey yapabiliriz. Yemeklerini yerler. Acıkırlar, buraya gelip yemek alırlar. Olabilir. Bir de ben burayı temizleyeceğim mi? Temizlikçi tutamıyor mu? Temizlikçi. Bu ne? Tamamdır. Küçük bir ara yaşadık da neyse. Biraz daha temizleyelim o. Ben neden böyle temizliyorum peki? Ben temizlikçi tutmak istiyorum. Tutamıyorum. Temizlikçi tutma olsa keşke ya. Ne koyabilirim? Ha, şekerci var aslında, olabilir ha. Ben bunu kaça koymuştum? Neyse. Bence şuraya şekerci koymak güzel olur. Şimdi çocuklar gelir alır. Bence çok mantıklı. Neyse şimdi. Buradan da para kazanıyoruz. Bir dakika. Aa, bana beleşe yemek ver. Yoksa seni işten atarım bebeğim. Vermiyor musun? Neyse.
Evet. Artık şuraya oyun yeri kuracağım ya. Şuraya bir tane daha koyarım. Var ya, etraf çok büyük gibi göstereyim. Bu benim yerim kadar ya. Buraya kaç tane sığıyor siz düşünün. Bir de bunu daha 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 büyütebiliyoruz. Bu seri 50 bölüm olur bence. Neyse. Ha vermiş la. Adamsın burgerci. Yere atmayın lan. Çöp mü? Çöp dedim de mantıklı olabilir he. Mantıklı olabilir çöp aslında. Aa, tuvalet var. Ne kadar? 250. O kadar da pahalı değil. Vah, mantık işte. Tuvaleti sona koyacağım. Bunlar buralara bakacak. Az daha oynayayım. Çok eğlenceli görünüyor diyecekler, oynayacaklar. Beyin bedava bebeğim. Çöpçü lazım bana. I need çöpçü. Çöpçü yok ama. Çöpçü diye bir şey olsa çok güzel olurdu. Yerlere çöp atmayın lan. Yeter. Yemin ederim helikopter yapacağım size. Neyse. Ha. Artık videoları biraz daha uzatıyorum ve daha sık gelmeye başlıyor artık. Binebiliyor muyum? Aa, binebiliyorum lan. Neden bu kadar az kişi var? Gelin gelin. Şuraya reklam yapabiliyor muyum? Ya kendi parkımı laklayamıyormuşum ya. İşte bu yüzden buralar ses yaptım. Like'lama da varmış. Alexander. Neyse şimdi. Kim? Yeee, bir tane beğeni aldım. Bebeği. Wow.
Like'ın şekil önümden çekil. Şuraya bence biraz daha süs ekleyebilirim. Yani ne bileyim. Doğayı görünce az canlı olsun etraf. Etraf az canlı olsun ya. Şöyle ağaç ekleyeyim az. Oo, etraf canlı oldu. Burgerci işini yap. Neyse. Evet. Benim adım Alev'in Luna Parkı. Neden bu kadar az like aldım ben? Bir bakayım. Park ona. Aa. Benim parkım o kadar paraya mı satılıyor satıla satıla? Oh. Yemin ederim şu adam gelse parkımı satın alır ya. Neyse. Az dönelim şeyle. Neyse. İkinci bölüm işte neyse, like et, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.